Merhaba kıymetli Semerkand gönülleri, merhaba değerli abonelerimiz. Bu videoda sizlerle iki bin yirmi iki yeni abonelik dönemine ait detayları paylaşacağım. Zengin içeriklerle hazırlamış olduğumuz iki bin yirmi iki yeni dergi abone paketiyle tanışırken aynı zamanda paketlerimizde yer alan yeni nesil dijital uygulamalarımızdaki ayrıcalıklardan da bahsetmeye gayret edeceğim. Hazırsak başlayalım. Evet, öncelikle iki bin yirmi iki yeni abonelik paketimizde neler var? Peşinen söylemekte fayda var. Bu yıl abonelerimiz için çok ama çok zengin bir abonelik paketi hazırladık. Paketimizde matbu dergilerimizin yanı sıra abone olunan matbu derginin dijital e-dergi uygulaması, yeni nesil uygulamalarımız olan Semerkand Seyir, yeni nesil sesli içerik uygulamamız Semerkand Nida, dijital ilahi uygulamamız Serdivan ve dijital takvim uygulamamız olan Semerkand Takvimi abonelerimize sunmanın sevincini yaşıyoruz. O halde hiç vakit kaybetmeden hep birlikte iki bin yirmi iki yeni abonelik paketimizin içeriğini daha yakından inceleyelim. yirmi beş yılı aşkın süredir yayıncılık faaliyetlerini sürdüren Semerkand, gelişen teknolojiyle birlikte hayatımızda önemli bir yer tutan dijitalleşmeye dair ciddi adımlar atmakta. Bu adımlardan bir tanesi de dergi yayıncılığını dijital mecraya taşıdığı Semerkand Dergilik. Dilerseniz Semerkand Dergilik uygulamasına biraz daha yakından bakalım. Semerkand Dergilik'le Semerkand yayınlarından çıkan bütün dergilerimizi istediğiniz zaman ve istediğiniz yerde okuyabilecek, geçmiş sayılarla birlikte koca bir kütüphaneyi her zaman yanınızda taşıyabileceksiniz. Semerkand Dergilik, sesli dinleme, paylaşma, indirmeden okuma ve daha birçok özelliğe sahip. Özellikle ki burası çok önemli, Mavi Fidan ve okul öncesi dönemdeki çocuklara yönelik yeni çıkacak olan Şeker Ağacı'nın dijital dergilerinde yer alan animasyon, oyun ve faydalı içeriklerle çocuklarımızı okumaya teşvik ederken aynı zamanda eğlenerek öğrenmelerini sağlayacaktır. Sevgili anne babalar, çocuklarınız için çok özel bir sürprizimiz daha var. Mavi Fidan ve Şeker Ağacı dergileriyle birlikte çocuklarınızın rahatlıkla oynayabileceği birbirinden eğlenceli ve eğitici oyunlardan oluşan Neşeli Petek Oyun Bahçesi uygulaması on iki ay boyunca ücretsiz. Özellikler bu kadarla sınırlı değil tabii. Daha fazla bilgiye sahip olmak için abonelerimiz uygulamayı Google Play ya da App Store'dan indirebilirler.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Şimdi sırada Semerkand Seyir platformumuz var. Semerkand yayıncılığının özünü oluşturan, temiz ekran ve faydalı içerik temelinde ailecek güvenle seyredebileceğiniz yeni nesil yayıncılık platformu Semerkand Seyir. Peki Semerkand Seyir'in öne çıkan özellikleri nelerdir? Semerkand Seyir'de şiddet içeren, insanları kin ve düşmanlığa sevk eden, aile ve toplum yapısına zarar verebilecek ve çocuk fıtratını bozabilecek evsafta içerikler yer almaz. Bu platformun üyeleri internete bağlı telefon, tablet ve bilgisayardan diledikleri zaman diledikleri yerden seyredebilirler. Ne güzel bir kolaylık değil mi? Semerkand Seyir yeni projelerini ve dış yapımları uzman bir heyet gözetiminde hazırlar ve seçer. Bu heyet dini, edebi, sinematografik ve teknik açılardan projeleri ve içerikleri denetler. Her zaman yeni ve taze içerikler sunan Semerkand T V'nin seçkin arşivi de bünyesinde barındırır. Aynı zamanda dijital seyir alışkanlıklarına uygun yeni projeler hazırlar. iki bin yirmi iki yeni abonelik paketimizde yer alan uygulamalarımız bunlarla sınırlı değil elbette. Haydi devam edelim. Sade arayüzü ve kolay kullanımıyla namaz vakitlerini düzenleyen ve hayatımızı kolaylaştıran Semerkand Takvim Uygulaması. Semerkand Takvim Uygulaması'yla yüzün üzerinde ülkede ve tam üç bin beş yüzün üzerinde konuma ait namaz vakitlerini görebilir, seçtiğiniz ülke, şehire göre namaz vakitlerinden kolaylıkla haberdar olabilirsiniz. Uygulamanın en güzel özelliklerinden biri de kıble pusulası. Bilinmeyen bir konumda Semerkand Takvim Uygulaması'yla kıble yönünü kolaylıkla bulabilir, namaz ibadetinizi huzurla yerine getirebilirsiniz. Semerkand Takvim Uygulaması'nın hayatımızı kolaylaştırdığını söylemiştik. Evet, hayatımızı kolaylaştırdığı gibi hayatımızı güzelleştiren bir özelliği daha var. Kitaplık. Kitaplık özelliğiyle on bir ciltlik Bahrül Medid tefsirinden Delalül Hayrat'a kadar ufkunuzu aydınlatacak pek çok kıymetli esere rahatlıkla erişebilirsiniz. Semerkand Takvim olur da Kur'an-ı Kerim olmaz mı? Tabii ki de olur. Semerkand Takvim'de Kur'an-ı Kerim'i dilediğiniz zaman okuyabilir, isterseniz sesli olarak da dinleyebilirsiniz. Arama butonuyla okumak ya da dinlemek istediğiniz sureyi kolaylıkla bulabilir, satır takip seçeneğiyle rahatlıkla takip edebilirsiniz. Ve çokça talep ettiğimiz özellik Mealli Kur'an-ı Kerim. Ayrı bir sekmeden erişeceğimiz Mealli Kur'an-ı Kerim yepyeni kullanıcı deneyimleri sunuyor. Menü üzerinden istediğimiz sureye geçebilir, manasını öğrenmek istediğimiz ayeti kerimenin üzerine iki kez dokunarak Bahrül Medid'de yer alan mealini okuyabilir, dilersek de ilgili ayeti ayraçlarım kısmına ekleyebiliriz. Ekran kaydırma özelliğini aktif ederek belirlediğimiz bir hızda ekranın aşağı doğru kaymasını ve sesin hızlanmasını sağlayabiliriz. Ölçeklendirilebilir metin özelliği sayesinde ise okurken metni büyütüp küçültebiliriz. Okuma kolaylığı sağlayan sayfa rengini seçebilirsiniz.
Ayrıca Kur'an öğrenmenizi kolaylaştıracak uygulamalı ve araştırmalı Elifba kitabına erişebilirsiniz. Semerkand takvim uygulaması bizce zamanımızı daha kıymetli hale getirecek.
Can efendim bu kervanın başıdır. Can efendim bu kervanın başıdır. Kasri arifandan süzülür gelir. Habibi kibriya yolu ışıtır. Gelir Rasul'den yolu efendimin. Gelir Rasul'den yolu.
Ne hoş bir sada. Siz de duydunuz değil mi? Evet evet. Tahmin ettiğiniz gibi paketimizde yer alan bir diğer uygulamamız Serdivan. Hadi şimdi de ilahilerden irfan türkülerine birçok ezgiyi barındıran, ruhumuzu dinlendiren dijital ilahi uygulaması Serdivan'ın özelliklerine bakalım. Serdivan uygulamasında yer alan bütün ilahileri yüksek ses kalitesiyle dinleyebilirsiniz. Arama menüsünden tüm albümlere, sanatçılara ve parçalara anahtar kelimelerle erişebilir, albümleri, sanatçıları ve parçaları beğenilen listesine eklerken aynı zamanda yüzlerce eserden kendi çalma listenizde oluşturabilirsiniz. Ayrıca indirmeden dinleme özelliğiyle dilediğiniz yerden, dilediğiniz zaman kolaylıkla dinleyebilirsiniz. Ve son olarak Semerkand Nida. Semerkand Radyo Arşivinde yer alan dini ve musiki içeriğe sahip seçkin programların tüm bölümleri artık Semerkand Nida'da. Tasavvuftan tarihe, spordan edebiyata kadar geniş bir yelpazeye sahip Semerkand Nida, insanları ayrımcılığa düşürebilecek, aile ve toplum yapısına zarar verebilecek vasıfları taşıyan içerikler yer almaz. Semerkand Nida'da içeriklerin büyük çoğunluğu güncel olmasının yanında dijital dinleme alışkanlıklarına uygun yeni projeler de yer alır. Semerkand Nida'yı istediğiniz yerden, istediğiniz zaman dinleyebilir, kaldığınız yerden devam et özelliğiyle kolayca takip edebilirsiniz. Bu kadar zengin bir içeriğe sahip abonelik paketin ücreti acaba ne kadardır sorusunu kendinize sorduğunuzu duyar gibiyim. Öyleyse sizi daha fazla bekletmeden bu sorunuza hemen cevap vereyim. Abonelerimiz bir adet matbu ve beş adet uygulama içeriğine sahip yeni abonelik paketine sadece üç yüz T L ile on iki ay boyunca ulaşabilecekler. Kulağa hoş geliyor değil mi? Evet kıymetli Semerkant gönülleri, değerli abonelerimiz, iki bin yirmi iki yeni abonelik paketlerimizin içeriğini anlatmak saatler sürebilir ama biz olabildiğince kısa bir şekilde anlatmaya gayret ettik. Yeni abone döneminin hayırlı ve bereketli olması duasıyla.